Aa, ne kadar güzel bir isim.
Ona teras kafede.
Sonra yapalım. Gel. Tamam. Tamam.
Aa, koyamadım. Hiç kahkaha olmadı bu. Sizi.
Evet, Arda'yı gıdıklayayım ben de gülsün biraz.
Artu, çok ciddi poz veriyorsun.
Al işte, bu kadarı yeter bu işe demiş. Delikanlı çok kızmış cimri kraliçenin bu yaptığına. Hak ettiği altınları alamaz.
Buenos dias, buenos dias.
İstediğin gibi oyna hamurunu güzel bir şeyler yapalım. Ne altın ördek mi?
Lazım. Ondan sonra evin çatısı gibi yapacaksın. Şöyle.
Naz Yıldırım ben. Emin Eller Kreş ve Gündüz Bakım Evlerinden sorumlu eğitim koordinatörüyüm. Emin Eller Kreş ve Gündüz Bakım Evlerimiz Fethiye, Ortaca, Menteşe ve Yatağan'da hizmet vermektedir. Ayrıca Bodrum Konacık'ta bir anaokulumuz mevcuttur. Toplam 371 kapasiteyle öğrencilerimize hizmet vermekteyiz. Eğitimde fırsat eşitliği ilkesini düşünerek ekonomik desteğe ihtiyaç duyan ailelerimizin öğrencilerinin öncelikli olarak kayıtlarını yapmayı hedefliyoruz. Şu an hali hazırda var olan kreş ve gündüz bakım evlerimizde ve açılacak olanlarda da kadın istihdamının artırılması ve desteklenmesiyle ilgili çalışmalarımız devam etmektedir. Kreş ve gündüz bakım evlerimizde öğrencilerimizin bilişsel, duyuşsal, psikomotor becerilerini geliştirmek için yabancı dil, yaratıcı drama, satranç, robotik kodlama, müzik, jimnastik ve dans gibi branş derslerimiz mevcut. Bu branş derslerimizi de öğrencilerimizin ihtiyaçlarına göre belirliyoruz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras ve Yönetim Kurulumuzun talimatlarıyla kreş ve gündüz bakım evlerinin planlanarak açılmasına devam edilecek. Seydikemer, Kavaklıdere, Milas, Marmaris ve Ula ilçelerimizde projelerimiz devam edecek. Çocukların sağlıklı, mutlu, güvenli bir ortamda büyümesi hepimizin ortak hedefidir. Bizler de bu bilinçle hareket ederek toplumun her kesimine fayda sağlayacak bir eğitim anlayışını hayata geçirmek için çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Çocuklar bizim geleceğimiz. Bunu her zaman söylüyoruz. Aydınlık bir Türkiye için çalışıyoruz. Mutlu, gülen yüzlü insanların yaşadığı güvenli bir Muğla için çalışıyoruz. Bizim mottomuz şudur. Küçükşehir, Büyükşehir Belediyesi yoktur. Biz bütün imkanlarımızı birleştiririz. Ondan sonra ne gerekiyorsa vatandaşımız için yaparız. Seydikemer'imizde bir gündüz bakım evi açacağız. Öğrencilerimiz için, gençlerimiz için, çocuklarımız için, kadınlar için, ileri yaştaki vatandaşlarımız için Muğla'mızın her köşesinde, her bölgesinde bu zor hayat şartlarında rahat edebilecekleri, güvenle gelebilecekleri kendi evleri olacak.